Arkadaşlar başka bir 8. sınıf sorusu. Şekil 1'de 24 saatlik zaman dilimine göre çalışan bir dijital saat gösterilmiş. Hem saat hem dakika kısmındaki sayı bir pozitif tam sayının, pozitif olacak sayımız arkadaşlar, en az ikinci kuvveti ise o saate üst saat denir diyor. Şekil 2'de verilen bir üst saatmiş. Yani 8 2 üzeri 3 27 3 üzeri 3 arkadaşlar. Buna göre 24 saat içinde kaç farklı üst saat durumu vardır? Arkadaşlar burada biz önce saat kısmına gelebilecek sayılarımızı düşünelim. Mesela 1'i kullanabiliriz. 2'yi kullanabiliriz. 3'ü kullanabiliriz ve 4'ü kullanabiliriz. Peki nasıl kullanırız? Mesela 1'in ikinci kuvveti en az olabilir. 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin üçüncü kuvveti, hatta 2'nin dördüncü kuvvetini kullanabiliriz. 3'ü arkadaşlar 3 üzeri 2 olarak kullanabiliriz. 4'ü yazdım. Fakat arkadaşlar 4, 4 üzeri 2'dir. Yani aslında 2 üzeri 4 ile aynıdır. O yüzden bunu sadece görmüş oldunuz. Yoksa kullanacağımız bir durum değil. Şimdi dakika kısmına geldiğimde, dakika kısmında arkadaşlar biz 1 kullanılabilir, 2 kullanılabilir, 3 kullanılabilir, 4, 5, 6 ve 7'yi kullanabilirsiniz. Peki nasıl kullanırız? Bir de arkadaşlar kuvvetimiz 2 olur, 3 olur. Değişen bir şey olmaz. 2'ye geldiğimizde arkadaşlar kuvvetimiz bakın 2 olabilir, 3 olabilir ve 4 olabilir. Ve 5 olabilir. Peki 3'e geldiğimizde ne olabilir? 3 üzeri 2 olabilir. 3 üzeri 3 olabilir. 4'e geldiğimizde 4 arkadaşlar yine 2'de kullandığımız için sadece yazmış oldum. <clears throat> 5'e geldiğimizde arkadaşlar 5 üzeri 2 kullanabiliriz. 6'ya geldiğimizde 6 üzeri 2'yi kullanabiliriz. 7'ye geldiğimizde de 7 üzeri 2'yi kullanabiliriz. Peki bunlar arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz? Ona bakalım. Şimdi bizim saatimiz 1 olduğunda dakikamız 1 olabilir. Ya da 4 olabilir. Ya da 8 olabilir. 16 olabilir. 32 olabilir. 9 olabilir. 27 olabilir. 25, 36 ve 49 olabilir. Yani bizim arkadaşlar saat kısmında kullanabileceğimiz kaç farklı durum var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 farklı durum var arkadaşlar. Saat için biz 5 farklı durum kullanabiliyoruz. Peki her saatin karşısında ben kaç farklı dakika koyabilirim? Bakın sayıyorum tek tek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 farklı durum koyabilirim. Peki arkadaşlar biz bu ikisini çarparsak toplam kaç tane üst saat durumu buluruz? 50 tane arkadaşlar.